Faslun. Bismillah ve salatu ve selamu aleyhi. Tamam mı? Tenkati'u kudvetun kudvet kafın dammıyla ve kesriyle. İkisi de caizdir lügatta. Kudvetun kudvetun. İktida yani kesilir. Mastardır tabi. İktida kesilir neyle? Bir hurucu imami min salati. İmamın namazdan çıkmasıyla e, iktida biter. Yani siz cemaatte kılıyorsunuz. İmamınız selam verdikten sonra artık ne oldu? Cemaat bitti. Ondan sonra gelen şey kalan me'mum istediği kadar namazını dua ile uzatabilir. وَلَهُ قَطْعُهَا Ve kişi me'mum istediği zaman mufarakat niyetiyle şeyce, iktidasını kesebilir. Yani cemaatten ayrılabilir. Ancak وَكُرِهَ mekruhtur. Yani e, mufarakat niyetini getirerek cemaatten ayrılan kimse mekruh işlemiş olur ve dolayısıyla cemaat sevabını da kaçırmış olur. İlla li uzr. Ancak mazereti varsa yapabilir. Mesela ne gibi? Kemer hastalık gibi. Adam hastadır, ayakta duramıyor. Ee, imam da uzattı. O zaman me'mum ne yapabilir? E, mufarakat niyetini getirerek cemaatte ayrılabilir.
Kendisi namazına devam
Tabi tabi kendi namazını bitirir. Ya kemaradın ve tatvili imam ve imam fazla uzattı. Uzatıyor. Onun da e, diyelim ki bileti var. Uçağı kaçıracak veya treni, otobüsü kaçacak. Bunlar da mazerettir. Yine mufarakat niyetini getirerek ayrılabilir. Veya ve terki sünneten maksudeten. İmam maksud olan sünnet. Maksud sünnet dediğimiz kunuttur. Birinci tahiyyattır. Bunları terk ederse veya mesela kıraattir. Yani şeyden sonra, Fatiha'dan sonra kıraattir. Ha, bunları terk ettiği zaman da e, imam, şey, me'mum mufarakat niyetini getirerek ayrılabilir. وَلَوْ نَوَاهَا مُنْفَرِدًا فِي أَثْنَاءِ صَلَاتِهِ جَازَ.
Eğer o nevaha ha damiri iktidaya gider, kudvete gider. Eğer kişi münferit kıldığı namazın esnasında ne yapsa, iktidaya niyet etse. Mesela diyelim ki siz burada münferide namaz kılıyordunuz. Birisi geldi, yanınızda durdu, o da münferid niyet etti veya geldi cemaat kıldı, fark etmez. Siz hemen ona uyabilirsiniz. İçinizde iktidaya niyet ederek o kişiye uyabilirsiniz. Caiz, caizdir. Anlaşıldı mı? Ve tabi'ahu ve iktidaya niyet ettikten sonra artık ona tabi olacak. Çünkü me'mum oldu. Fe in feraga imamuhu evvelen. Eğer sizin tabi olduğunuz kişi sizden önce namazını bitirirse zaten feke mesbukun. Siz mesbuki gibisiniz. Yani geriye kalan namazınızı imamdan sonra bitireceksiniz. Problem yok. Ev huve veya me'mum önce namazını bitirirse. Mesela bir kimse sabah namazını öğle namazının arkasında kıldı. Öğle namazı dörttür, sabah ikidir. Tabi iki rekat yaptıktan, kıldıktan sonra me'muminin cemaati şey namazı bitiyor. Ne yapacaktır? O feintizâruhu afdalu. Yani tahiyyatta onu bekleyip o iki rekatını kıldıktan sonra onunla birlikte selam vermesi daha iyi. Ama mufarakat niyetiyle cemaatte ayrılma niyetini de getirebilir. İkisi de caiz. وَمَا اَدْرَكَهُ مَسْبُوقٌ. Mesbukinin imamla birlikte yetişmiş olduğu nam- namaz, namaz kısmı فَاَوَّلُ صَلَاتِهِ. Onun namazının başı sayılır. Dolayısıyla siz mesela diyelim ki ikinci rekatta imama yetiştiniz. O im- sabah namazının ikinci rekatında. O imam için ikinci rekatta dolayısıyla kunut okudu. Siz de mutabaaten onunla birlikte kunut okudunuz. Çünkü imama mutabaat etmeniz farzdır ya. Ancak böyle yapsanız bile o sizin için normal kunut yerine geçmez. Çünkü o sizin birinci rekatınız sayılır. Dolayısıyla imam selam verdikten sonra siz ikinci rekata kalktığınızda yine kunutu okuyacaksınız. Veya Diyelim ki öğle namazının şey, şey akşam namazı daha açıktır. Akşam namazının birinci şey ikinci rekatında veya üçüncü, üçüncü daha uygun. Üçüncü rekatta yetiştiniz. Tabi haliyle imam üçüncü rekatta tahiyyat okuyacak. Siz de onunla tahiyyat okuyacaksınız. Ama bu sizin okuduğunuz bu tahiyyat sizin ikinci tahiyyatın yerine geçmez. O tahiyyat imam mutabaatından dolayıdır. Dolayısıyla imam kalktıktan sonra siz ne yapacaksınız? Tekrar ikinci rekatta tahiyyatınızı ve üçüncü rekatta tahiyyatınızı okuyacaksınız. Böylece üç tahiyyat okumuş olursunuz. Uygun. Hatta bazen akşam namazında dört tahiyyat okuduğunuz oluyor. Değil mi? İkinci tahiyyatta rükudan sonra yetişseniz tabi onunla birlikte o tahiyyatı okuyacaksınız. İmamın üçüncü rekatı sizin birinci rekatında yine tahiyyat, ikinci rekatınızda sizin namazınız olduğu için tahiyyat, üçüncü tahiyyat. Böylece dört tahiyyatta gelmiş oluyor. Evet. Dolayısıyla feyu'idu fi saniyeti subhin me'mum kendisinin ikinci sabah namazının ikinci rekatında kunutu tekrar ne yapacaktır? Ve edecektir. Ve mağribin ve akşam namazının da ikinci rekatında etteşehhüde tahiyyatı yani tekrar yapacaktır. Çünkü o onun namazında o tahiyyatın zamanı o zamandır. Değil mi? Zaten anlattım. Ve in edrekehu fi rükû'un mahsubin. Eğer me'mum imama yetişse, nerede? Fi rükû'un mahsubin. İmam için has, hesaplanan, yani imam için caiz olan, yeterli olan bir rekata yetişse. Bak bu mahsubu niye dedi? Çünkü eğer siz imama mahsup olmayan bir rükuda yetiştiniz. Örneğin fazla bir rekatta. İmam sehven fazla bir rekata kalkmış. Ha, ve siz o fazla rekatın rükuunda ona yetiştiyseniz e, ve yakinen de rükuda dursanız bile size o sayılmaz.
Evet. Sizin için sayılabilmesi için o rükûn imam için mahsup olması lazım. Dolayısıyla bu ne demek? Yani o fazla rekat olmayacak veya imam abdestsiz olmayacak veya necis, necaset taşımış olmayacak. Tabi imam selam verdikten sonra bunlar ortaya çıkar. Haberin olursa bu durumda olursa, bilmezsen zaten bilmez. Evet. Fe in edrekehu, eğer me'mum imama yetişse, fi rükû'un mahsubin, hesaplanabilen bir rükuda ona yetişse ve vatma'enne yakinen kable irtifai imamihi an akallihi. İmam rükû'un akalli. Rükû'un akalli nedir? Kişinin şu avuçları dizine yetişecek kadar eğilmesi. Ama mesela diyelim ki çok fazla eğilmeden eli yetişiyorsa o akalli rükûdur. İşte o akalli rükûdan kalkmadan önce siz yakinen rükûda yetiştiğiniz rükûda durursanız, durmuş olursanız o rekat size sayılır. Ve zaten daha evvel de söylemiştik, rükûda me'mumin rükûa yetişmesi için, rekata daha doğrusu yetişmesi için imamın rükûda e, içeri giren me'mum için beklemesi sünnettir. Değil mi? Evet. Yani siz imamsınız, Şafiisiniz, tabi Hanefi değil. Hanefiyseniz o zaman kısa. İmamsınız, rükûdan e, isiniz, birisi içeri girdi. Ne yapmanız lazım? Onu beklemek lazım. Tabi şartlarını söyledi. Şartı nedir? Birincisi, insan girenler arasında bir tefrik, ayrımcılık yapmayacak. İki, çok fazla uzatmış olmayacak. Bu iki şart olursa, efendime söyleyeyim, sizin cemaati beklemeniz sünnettir. İşte o rükuda sizin me'mumi bekleyip o rükuda me'mum size yetiştiğinde o akalli rükudan kalkmadan önce imam me'mum yakinen durmuşsa o zaman o ruku ona sayılır. Yani o rekat sayılır. Ve o rekatın sayılması için de imamın rükuunun geçerli olması lazım. Yani bir imam e, abdestsiz olmayacak, elbiseleri veya şey müteneccis olmayacak. Buna benzer.
Ama mesela diyelim ki siz geldiniz, niyet edip rükûa eğildiniz ama e, şüpheli kaldınız. Acaba ben durmadan önce mi imam kalktı veya durduktan sonra mı kalktı? Yani yakini bir duruma durumu yoksa o rekat sizin için sayılmaz. Çünkü asıl sizin durmamanızdır. Ki biliyorsunuz asla riayet etmek Şafii fıkhının önemli bir kuralıdır. Evet. Ve yukebbiru
Orada tabi olmamak daha mı öncelikli yani aslında tabi olmamak, tabi olmamak daha mı asıl?
nasıl? Yo, tabi olmalı. Nasıl?
Ne anlamda oluyor?
Ne?
Dediğiniz ne anlamda oluyor? Asıl, asıl daha önce gelince.
Ha, o asıl şöyle. Yani hani siz ben yetiştim mi yetişmedim mi? He, he, o şüpheden dolayı.
Şüpheden dolayı.
Yetişmemek daha asıldır. Yoksa şey değil. Evet. Ve yukebbiru li taharrumin thumme li rükû'i. Me'mum önce bir niyet için Allahu Ekber diyecek. Sonra iniş için Allahu Ekber diyecek. Felev kebbere vahideten, bir tekbir getirdi. O da hangi tekbir? Diyelim ki niyet. Ve onunla da niyet tekbirini niyet etti. İnakadet nevabiye taharruma fakat sadece taharrumu niyet etti. O zaman inakadet. Onun namazı sahihtir. Çünkü o birinci tekbir farzdır. O da ona niyet etmiş. İkinci tekbir şart değil. Ama ve illa eğer o getirdiği tekbirle taharrum niyetini değil de mutlak getirip böyle direkt rükûa eğildi falan. O namazı sahih değildir. Çünkü o taharrum tekbiri namazın kilidi hükmünde olduğu için mutlaka onun net olması lazım. Hatta sadece burada değil, başka yerde de mesela bir kişi namazda ben acaba tekbir, taharrum tekbirini getirdim veya getirmedim diye bir tereddüdü varsa namaza yeniden başlaması lazım. Çünkü o kilittir. Evet. وَلَوْ أَدْرَكَهُ فِي اِعْتِدَالِهِ Eğer me'mum imama i'tidalde yetişti. İ'tidal biliyorsunuz, rukudan kalktıktan sonraki duruşa ona ne denir? İ'tidal denir. Anladın mı? İ'tidal. Eğer i'tidalde yetişse فَمَا بَعْدَهُ ve i'tidalden sonra birinci secdede, ikinci secdede veya tahiyyatta İmama yetişse bile fema her şey vafakav fi hangi rükünde, rükünde hangi vaziyette imama yetişmişse ona mutabaat edecek ama rekat saymayacak. Ve fi zikriye, zikirde de ona muvaffakat edecek. Mesela e, i'tidalde niyet etti. İmam aşağıya inince Allahu Ekber dedi, o da Allahu Ekber. Veya efendime söyleyeyim niyet etti, imam hala ayakta duruyor. O semi'allahu limen hamide ve Rabbena lekel hamd, o da söyleyecek. Rabbena lekel hamd söyleyecek. Veya secdede vardın, imama uydun. Secde zikri neydi? Subhane Rabbiyel A'la onu getireceğim. Ve zikri intikalihi anhu ve ondan intikal zikrini de onda da imama e, ne yapacaktır? Ona uyacaktır. La ileyhi. Ona mesela siz imam secdede niyet ettiniz, Allahu Ekber dediniz ya ve nereye gittiniz? Secdeye gittiniz. Onda diyor siz Allahu Ekber demeyeceksiniz. Fakat imam mesela oturuyordu, siz de oturdunuz tahiyyatta. Ee, selam verip ayağa kalktınız. Onda ne de o zikirde e, imama muvaffakat etmeyeceksiniz. Yani Allahu Ekber demeyeceksiniz. Bu sanki bana şeyin,
Secdeden kalkarken
yani ben sadece yani doğrusu aklımda şu kalmıştı. Yani secdeden kalkarken e, veya tahiyyattan kalkarken eğer sizin kendi tahiyyatınız değilse Allahu Ekber demeyeceksiniz. Ama bu tersini söylüyor. Sadece ruku hariç, yani ruku'a geçişte Allahu Ekber denilir. Ama diyelim ki i'tidalde yetiştiniz, secdeye varmadı çünkü senin için saymıyor ya, Allahu Ekber demeyeceksin. Ama secde ettikten sonra zikredeceksin. Subhanallah diyeceksiniz.
Ve izâ selleme imamuhu. İmam selam verdikten sonra kebbere li kıyamihi. Ayağa kalkış için Allahu Ekber diyecek. Ev bedelehu veya kıyamın bedeli diyelim ki kıyama kalkamıyor ama Kur'an okumaya geçecek yani. Çünkü oturarak kılıyor. Yine Allahu Ekber diyecek. Fakat bu şartla inkâne mahalle culusihi, eğer kendi oturma yeri ise, yani diyelim ki siz imamla iki rekat kıldınız. Dolayısıyla tahiyyat sizin de tahiyyat yerinizdir. İmam selam verdikten sonra siz tahiyyattan ayağa kalkınca Allahu Ekber diyeceksiniz. Doğru. Tamam mı? Ama e, sizin o imamın tahiyyatı sizin birinci ve üçüncü rekatınız ise sizin tahiyyat yeriniz olmadığı için ayağa kalkarken Allahu Ekber nasıl? Heh demeyeceksiniz. Allahu Ekber demeyeceksiniz. Anlaşıldı mı? Ben burada durdum.